Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Yüksek hararet yapıp e, pistonları, sekmanları kaynatan, silindir kapağına ufak da olsa zarar veren aracımızın motoru geldi. Şimdi bu araca neler yapacağız, neler, onu da sizin görmenizi isterim. Aracımızın motoru geldi arkadaşlar. Gömlekler, pistonlar hepsi değişti. Pistonlarımız Federal, Mogul, Nural, Götze piston ve parçalarımızı daha önce komple yıkamıştık. Hepsi asker gibi dizili bekliyor. Şuradaki gördüğünüz siyah üst kapağı yenisini takacağız. Yüksek hararetten biraz emme manifoldunun yüzeyi de yanmış ama yenisi yok. Bunu biraz temizleyip takacağız. Radyatörümüz arkadaşlar kırıktı. Neresi kırıktı? Göstermiştim size. Yenisi burada. Takım contamız. Aracımızın silindir kapağında çatlak çıkmadı. Siboplar değişti. Sibop kayıtları, sibop lastikleri, yüzeyi taşlandı. Çok da güzel oldu. Şu parçanın şurasında ufak bir çürüme var. Takım contanın haricinde biraz kalın conta istedim. Burayı kapatsın diye. Ee, ne yaptıysak yenisi de piyasada yok arkadaşlar. Alttan eksentrikli araçlarda sibop fincanları olur. Fincanlar blokun içine takılır. Şöyle göstereyim bir tanesini. Böyle blokun içine takılır. Orada. Sonra eksentrik e, mili motorun gövdesine geçer. Buraya geçer. Şuradaki mil. Motorun üst kısmında olmaz. Yeni nesil motorlarda üst kısımda olur. Peki eksentrikle e, sibop ayar, piyano tuşları, horozlar nasıl iletişime geçer? Şu gördüğünüz sibop şişleriyle motorun blokuyla silindir kapağının arasında bir bağ olur arkadaşlar. O bağ da budur arkadaşlar. Fincanlar motorun içinde, eksentrik mili Evet. İki tane cıvatası var. Takacağım şimdi. Eksentrik yerinden çıkmasın diye böyle bir flanş yapmışlar. Şimdi istesen de çıkmaz. Sıktıktan sonra burada dönüyor. Fincanlar hareket ediyor. İtici millerde piyano tuşlarını sırasına göre indirip kaldırıyor. Zincirin altındaki kapağımızı taktık arkadaşlar. Eksentrik mili burada demiştik, hatırlıyorsunuz. İleri bir geri biraz boşluk olur. Dişliyi takınca o boşluk gider. Bu döndükçe fincanları aşağı yukarı oynatır. Arka kapağımızın contasını taktık. Keçemizi taktık. Keçemiz. Şimdi onu takacağım. Sonra yağ pompası. Motor kulaklarımızın ikisi de kopmuş arkadaşlar. Yenilerini aldım. Yenilerini takacağız. Şu demir kısımları gördüğünüz gibi buradan kopuk. Bu da üst kapağımız, sibop kapağımız arkadaşlar. Yenisini aldık. Yüksek hararette erimiş yağ pompamız. Yağ pompamızın yenisini takacağız. Yağ pompasının yenisi arkadaşlar. Eskisi burada. Araba yatak sardığı için belki de pompa yağlama yapmadı. Bütün araçların yağ pompası kranktan hareket alır. Motorun devrine göre ne kadar motor hızlı dönerse o kadar yağ basar. Ama hareketi kranktan alır. Şimdi krankın dişlisini takacağım birazdan. Ee, sabit kalacak. Motor döndüğü zaman dönecek.
Pompada işaret yok. Krankın tek işareti ara dişlinin çift işaretine geliyor. Ara dişlinin tek işareti bunun çift işaretine geliyor. Bunun çift işareti bunun da tek işaretine geliyor.
Eyalet yani. Ya onlar herkes bağımsızlığını kazanma peşine düşecekler diyor. Dedim yani bizi zor günler bekliyor dedim. Biraz öyle diyor. Arkadaş yani.
Motorumuzu ters çevirdik. Silindir kapak contamızı takıyoruz. Silindir kapağın iki tane merkezleme yüzüğünü de taktık. Poşeti yırt Muhammed. Yırt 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 yırt. Çevir şöyle aşkım. Bu tarafa. Şu yüzeyini bir güzel sil. Mustafa. Bunlar eksentrikle, bunların arasında köprü. Uzun on dokuz lokma da var Kemal orada. Elini acıtma.
Yok iyi bu abi. Şey geliyor.
Bence uzun kolu tak. Uzun on dokuz lokmayı tak. Orada orada. Küçük saatlik onun üzerinde.
Hamit Yıldırım.
Burada.
Ver Hamit onu. İşten dışarı.
Hamide bugün oruç başına vurdu herhalde. Onu attım ben ya.
Hamido, al şu cırcırı. Motoru çevirsene. Çevir. Motor buradan dönerken eksentrik mili şu şurada. Eksentrik mili dönüyor arkadaşlar. Dişli vasıtasıyla. Burada fincanlar var. Fincanları da şuradaki itici milleri aracılık yapıyor. Çevir. Tamam Hamido. Hamido lokum gibi duruyor. Oruç olmasam yiyeceğim ha. Vallahi ne güzel duruyor değil mi? Getir buraya. Bu giriyor muydu?
Yok.
Tamam. Dur. Tamam. Bu arabaların sübap ayarını şu şekilde yapıyorum. Bas, çevir. Birinci silindirin emmesi basınca bastı, tamam. üç ve dördü yirmi beşe yapıyorum arkadaşlar. yirmi beş füler çakısına. Sonra üçün emmesi basıyor. Çevir. Dur. üçün emmesi bastıktan sonra ikinin emme egzozunu yirmi beşe yapıyorum. Sonra üçün emmesi basıyor. dördün. Tamam. Birinci silindiri yapıyorum. Sonra iki basıyor. Üçüncü silindiri yapıyorum.
Tamam. Emme bastığı zaman yapıyorsunuz arkadaşlar. Birinci emme bastığında dört, üçüncü emme bastığında iki, dördüncü emme bastığında bir, ikinci emme bastığında üç.
Onlardan.
Enjektörler de revize oldu. Made in Kore. Üst kapak yenisini aldık. Hararetten yamulmuş. Şurada üst kapak lastik conta var. Ahmet verir misin? He, ben onun için ne yaptım biliyor musun? Göstereceğim şimdi sana. Çıkarırken nasıl çıkıyor?
Evet.
Allah Allah. Ne güzelmiş lan.
Mitsubishi minibüsler otuz bin liraydı. on bin lira para harcadım kalıplarına, beceremedim. Şeye çöpe attık. on bin Kur'an çarpsın.
Yapma ya.
Bir minibüsün üçte bir parası gitti bak.
Yani şu kelepçeyi hem çıkarıp hem takmaya yarıyor.
Gezdiğim arabaya bak. Evet.
Yap bakalım. Göster.
Şey oluyor mu? Şöyle nasıl yapacağız? Şöyle.
Kameraya doğru. Kamera yan tut.
Nasıl? Ha, şöyle yapacağız.
Şunu yan tut. Şöyle ha, böyle tut.
Şöyle mi yapmam lazım? Nasıl?
Heh.
Dur, ters.
O bozuk kelepçe biraz ondan şey.
Evet, tutmuyor. Şey, deform.
Çıkarıp tekrar takıyor ha.
Evet.
Allah. Devirdayım pompası yakın tarihte değişmiş. Devirdayım pompasını değişmiyoruz.
Ne bileyim abi, açmıyorsun ben kapatıyorum. Demek ki sen o bekliyorsun.
Ne? Hangisi?
Ne bileyim kurban, iki sefer aradım.
Motorumuzu topladık arkadaşlar. Bu aracın egzoz manifoldunu üzerinde takacağız. Ee, o arabanın üzerinde çünkü. Bu arabanın motorunu yarın sabah yerine atarız. Öğlene doğru çalışır. Egzozun contası. Radyatörümüz orada. Hemen yerde bir aracımız var. Yatak sarmış olan Kia Bongo'nun motoru geldi. Onu toplayıp takacağız.